Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F on üçü nasıl tekrar oynayabilirsiniz onu göstereceğim. Şu an tarih zaten bir sıfır bir, yani bir Ocak iki bin yirmi beşteyiz. İlk önce oyuna gelip özellikleri tıklayıp yüklü dosyalardan oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulayın. Ben az önce yaptım, o yüzden doğrulandı. Daha sonra buradan geliyoruz. Açıklama kısmına bıraktığım linkten, e, buraya gelin. Bu internette aramaya çalıştığınızda çıkmaz. Bunu direkt U R L olarak almanız lazım. E, bu kısma geldiğinizde zip'e basın ve zip'i indirin. İndirme birazcık sürecek çünkü farklı bir serverdan indiriyoruz. Google, hani şöyle söyleyeyim, ne İzmir ne Ankara serverından indirmiyoruz. Bir on dakika on beş dakika falan bu inebilir, on sekiz megabayt olsa bile. Daha sonra buraya gelip oyunun şeyini, e, yönet, yerel dosyaları göz at. Burada Common'a geliyoruz. Steam Apps Common tam böyle olacak. İndirdiğimiz dosyadaki F on üç game'i buraya sürüklüyoruz. Helep'teki dosyaları değiştir diyoruz. Daha sonra burayı kapatıyoruz. Oyunu tekrar giriyoruz. Şöyle bir girelim oyuna. E, şu anda gördüğünüz gibi public falan girebiliyorum. Şimdi sizi bekleteceğim ve tekrar şey yapacağım. Aslında bekletmeyeyim, direkt şöyle yapayım. Aa, olmaz. Böyle bir şekilde tekrar oyuna girebiliyoruz. Ee, şimdi başka bir kayıttan şey yapacağım. Evet dostlar, şimdi burayı kapattık. Hemen buraya geldik. Ha, bunu durdur dedik. Kabul et. Durduruluyor. Özellikler. Yüklü dosyalar. Oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula. Şu anda hemen bunu bir doğrulasın. Evet, şu anda şey oluyor. Şimdi oyuna girelim, göreceksiniz. Gelsin hemen oyun. Tekrar giriyoruz.
Bakın şu an start diyorum. Ve şu an burada bir şey belirecek. Artık oyunu oynayamıyoruz. Sadece offline oynayabiliyoruz. Ama buradan gelip tekrardan dosyalara girelim. İndirilenler. Buradan geliyoruz. Geldik. Oyun dosyalarına da girelim. Özellikler. Ee, burada pardon, çok yanlış oldu. Ee, yönet, yerel dosyaları göz at, common. Buradan geliyoruz. F on üç Game'i sürüklüyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Oyuna tekrar giriyoruz. Ve böyle bir şekilde oyuna girebiliyoruz. Şu anda mesela public girmeye çalışsam kimse olmadığından dolayı beni normal bir lobi atacak. Şu an hatta şey de edemiyorum, iptal de edemiyorum. Bakın, kimse yok. Çünkü oyunda şu an ilk yapan benim. Türkiye'de ilk benim. Ee, beğendiyseniz lütfen bunu paylaşın. Ee, ve beğeni tuşuna basın. Abone olursanız da çok sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.